Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda Ukrayna ile Rusya arasında devam eden savaş nasıl biter? Çin ve Hindistan'ın etkisi ne olur? Biraz bu konulara bakacağız. Devamında Pentagon'dan Ukrayna'nın kullanmasının adına silahlara açık izin verildi. Bu gelişme nasıl Ukrayna'yı rahatlatır ya da savaşın devamına, seyrine nasıl etki eder, buna bakacağız. Kursk taarruzunda Batı koalisyonunun etkisi ya da beklentisi neydi? Biraz bunu ele alacağız. Zelenski Sumi bölgesine ya da cephe hattına ziyarete gitti. Orada genel kurmayla ya da savaşın devamını götüren savaştaki generallerle bir toplantı yaptı. Ama bu esnada kıl payı bir füze saldırısından kurtuldu. Bunu da ele alacağız. Ve müzakerelerde Hindistan Devlet Başkanı Modi devreye girdi. Etkisi olur mu? Nasıl etkiler? Buna da değinmeye çalışacağız. Fakat öncesinde lütfen YouTube'da daha ön planlarda gözükmemiz adına beğeni tuşuna basmanızı rica ediyorum. Abone olmanızı ve paylaşmanızı rica ediyorum lütfen. Çünkü YouTube'da ancak bu şekilde gelişebiliyoruz ve bu şekilde seyirci, dinleyici sayısı artmış oluyor. Şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, dün Pentagon tarafından bir açıklama geldi. Buna göre Ukrayna ordu birlikleri Amerika'nın verdiği silahları Rusya'nın iç noktalarına kadar kullanabilecekler. Pentagon yaptığı açıklamada Amerika'nın yaklaşımının Ukrayna'ya sınır bölgelerinden gelen saldırılara karşı koruma sağlamak için saldırılar düzenlemesine izin verdiğini belirtiyor. Yani burada geçen tabirde sınır bölgelerinden gelen saldırılara karşı diyerek yani biraz yani yumuşatılmış oluyor. Aslında son aylarda Ukrayna ordu birlikleri yani Rusya'nın sınır hattından Amerikan silahlarının kullandığına dair veriler ortaya çıkmıştı. Yani bazı video görüntüleri. Ayrıca Rusya içlerine uzanan füze saldırılarını çok sayıda uzman da buna yorumlamıştı. Hatta Rus savunma sistemleri tarafından vurulan böyle bazı Amerikan füzelerinin, roketlerinin görüntüleri de Rus medyası tarafından yayınlanmıştı. Yani bu bilinen bir şeydi. Sadece Washington bunu resmileştirmiş oldu. Yani gizli bir şey açığa çıkarmış oldu. Şimdi bu bilgiyi Pentagon resmen işte teyit ediyor. Bu da şunu gösteriyor. Yani Washington bu şekilde açık izni yakında başka ülkelerin vermesine de sebep olacak. Yani Amerika'yı bazı ülkeler takip edecekler. Dolayısıyla verdikleri silahların Ukrayna'nın isteğine bırakılmış olacak. Hani yine tırnak içerisinde söylüyorum. Zaten Ukrayna'nın isteğindeydi. Fakat önceden sınırlamalar vardı. Yani sanki bu sınırlamalar kalkmış gibi oluyor. Bu ise Ukrayna ordusunun cephelerde daha da rahatlaması manasına geliyor. Şimdi mesela Kursk gibi, Bryansk gibi şehirler vuruluyordu bu roketlerle, füzelerle. Belki daha uzun menzilli noktalarda hedef yapılabilecek manasına geliyor. Başka bir husus ise Pentagon'un Ukrayna'ya Amerikan silahlarını kullanma iznini vermesi Amerika'nın bu çatışmadaki rolünün genişlemesine de yani bir sebep olarak gösterebiliriz. Yani ya da böyle düşünebiliriz. Zaten Ukrayna'nın Kursk taarruzunun arkasında bu şekilde bir Batı koalisyonunun olduğu düşüncesi vardı. Şimdi bu pekişmiş oluyor ve devamında da eğer başka ülkeler ki gelecektir. Yani yakın menzilli, uzun menzilli füzelerin kullanılması adına ya da Rusya iç noktalarını hedef alma açısından kullanılması adına izinler gelince bu da gösteriyor ki Batı'da bir Batı koalisyonu Ukrayna'nın Kursk operasyonunun arkasında getirme gibi bir düşünceyi pekiştiriyor. Bu arada Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'den stratejik bir hamle geldi. Dün sınır hattına, cephe hattına gitti. Sumi şehrinde Ordu Genelkurmay ile bir toplantı yaptı. Ukrayna ordusunu yani teşvik açısından önemli bir adım olarak düşünüyorum. Zelenski toplantıda özellikle cephenin en zorlu bölgelerindeki operasyonel durum hakkında bilgilendirildiğini açıkladı. Yani bu açıklamayı kendisi yaptı bir video görüntüsüyle. Cephe hattının ziyaret edilmesi yani Ukrayna ve Rusya arasındaki çatışmanın tırmanmaya devam edeceğini de aynı zamanda göstermiş oluyor. Kiev'in bu taarruzu önemsediğini, belki Rusya'nın kendi cephe noktalarına desteği de hani kırma açısından önem taşıdığını gösteriyor. Ayrıca bu ziyaret ile Zelenski Ukrayna'nın Rusya topraklarındaki kontrol alanlarını genişletme çabalarının da arkasında durduğunu ya da böyle bu hedeflerinin olduğunu da gösteriyor. Yani şunu demek istiyorum. Eğer Ukrayna Kursk noktasında tutunabilirse bu taarruzu daha da genişletme gibisinden bir hedefi olabilir. Şimdi Batı koalisyonu dediğimiz koalisyon eğer destek çıkarsa, Ukrayna birlikleri Kursk ve çevresinde tutunabilirlerse Ukrayna'nın yaptığı bu taarruzun arkası da gelebilir. Ama benim kanaatim bu tutunma zor olacaktır. Çünkü Rusya tarafından hazırlıklar gerçekten büyük hazırlıklar da yapılıyor. En az oraya 40-50 bin civarında askeri personelin yönlendirilmesi gibi bir hazırlık sürekli haberlerde düşüyor. Ama haliyle Ukrayna'nın sınır ötesi operasyonlarını güçlendirme ve Rusya'yı savunmasız bırakma stratejisi ve bu tip saldırılarla yani Rusya kamuoyunu etkileme, ne bileyim halkın psikolojisini yorma ki özellikle mesela Bryansk ve Kursk bölgesindeki halk biliyorsunuz video çekimleriyle ya da işte direkt Rusya Devlet Başkanı Putin'e hitap eden bazı temennileri oldu. Yani Rusya halkı içerisinde de psikolojik etkisi ve baskısı da olmuyor değil, gerçekten oluyor. Rus ekonomisini tabii aynı zamanda etkilemiş oluyor. Yani Rus ekonomisi yıpratılıyor. Yeni mesela birlikler oraya gönderilecek. Yeni gönüllüler mesela toplanıyor. Geçen hafta Rusya Devlet Başkanı Putin mesela bu gönüllülere verilen ücretleri iki katına çıkarttı. 200 bin rubleydi, 400 bin rubleye çıkartmış oldu. Yaklaşık 4500 dolara denk geliyor. Ki yani bu da nihayetinde Rusya ekonomisine bir etki olarak, darbe olarak düşünebiliriz. Yaz başlarında tabii Ukrayna ordusu bitti gibi, zayıfladı gibi, Ukrayna ordusu işte beklenen taarruzu yapamadı gibi açıklamalar geliyordu. Yani Kursk saldırısıyla ya da taarruzuyla da aynı zamanda Zelenski göstermiş oldu ki yani toparlanma ve canlanmamız var. Kendisini destekleyen, Ukrayna'yı destekleyen, yani Kiev'e silah ve maddi destekte bulunanlara da yani bir dönüm noktası olması açısından göstermiş oldu. Yani biz desteklerseniz ayaktayız ve savunmamıza, saldırılarımıza devam edebiliriz gibisinden bir ispat manasına gelmiş oldu. Kursk bölgesine yönelik saldırı aynı zamanda Ukrayna'nın Rusya'ya karşı başlattığı en büyük sınır ötesi bir hamle oldu. Sınır ötesi bir saldırı oldu. Yani bu tarihe de geçti aslında. Çünkü İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana Ukrayna'nın Rusya'ya karşı gerçekleştirdiği en büyük saldırı olması açısından önemliydi ve Rusya İkinci Dünya Savaşı'ndan bugüne kadar ilk defa böyle bir saldırıyla karşı karşıya gelmiş oldu. Eğer Ukrayna Kursk bölgesini elinde tutmayı başarabilirse bahsedilen tampon bölge, yani Zelenski'nin birkaç kez vurguladığı tampon bölge konusu da, ki bu tampon bölge aynı zamanda Ukrayna'nın doğu sınırlarını, özellikle Harkov, Donetsk sınırlarında belli seviyede korumaya da yol açmış olabilecek. Fakat Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin Sumi ziyaretinde, yani genel kurmayla yaptığı bu cephe hattındaki toplantıda ilginç bir iddia da ortaya atıldı. Zelenski'nin Sumi ziyaretinde kullandığı sığınağa füze saldırısı olduğuna dair bir iddia Telegram kanallarında yayıldı. Bu farklı farklı Telegram kanallarında dile getirildi. Mesela askeri muhabir Yuri Kotenok bu iddiayı kendi Telegram kanalında detaylarıyla anlattı. Başka bir Telegram kanalı Kondat Tiaro askeri kaynaklardan bilgi alarak bunu verdi okuyucularına. Zelenski'nin Perşembe günü ziyaret ettiği Ukrayna Kimya Endüstri Fabrikası içerisinde bulunan sığınağa güdümlü bombalar atıldığını ve isabet ettiğini de söyledi. Fakat Zelenski'nin de kıl payı kurtulduğunu yazıyor Condottiere Telegram kanalı. Füze saldırıları ve FAB 1500 ile FAB 3000'in kullanıldığını da yazıyor aynı kanal ve çok gürültü de yaptığını, zaten bu FAB silahları çok büyük hacimli, büyük gürültüler de yapıyor. Yani düştüğü yerde tamamen bir büyük çukura sebep olarak imha ettiği söyleniyor. Ama bu iddiayı Rusya Savunma Bakanlığı halen teyit etmiş değil. Yani ya da Rusya resmi kanallarında bu bilgi halen doğrulanmış değil. Ama iddia önemli bir iddia. Eğer yani kıl payı kurtulmasaydı belki Zelenski füze isabet etmiş olabilecekti. Geldiğimiz gün itibariyle peki bu savaş nasıl biter gibisine sürekli soruluyor. Yani elbette ki iki ülke taraflarının, yani Rusya'nın ve Ukrayna'nın bir karara varmasıyla savaş biter elbette. Fakat bu yakın bir zamanda ihtimal dışı gibi görüyorum ben. Çünkü tarafların şartları gerçekten çok ağır ve müzakere masasının kurulmasında önlemiş oluyor. Peki yani neler etki edebilir? Ancak benim kanaatim, yani Çin ve Hindistan başta baskısı olursa, yani başta bu iki ülkenin böyle ekonomik baskısı, ekonomik ne bileyim şartları olursa Rusya tarafına özellikle, çünkü Rusya'nın Batı yaptırımları sonrası gaz, petrol başta olmak üzere diğer ekonomik kalemleri yani devam ettiren bu iki büyük ülke oldu. Yani Çin'le Hindistan oldu. Yani şunu demek istiyorum. Eğer bu iki ülke Rusya ekonomisini zorlayacak şekilde şartlar ortaya koyarlarsa, ki yani eğer Ukrayna ile müzakere masasına oturursan, savaşı durdurursan biz de ekonomik ilişkilerimizi, ticari ilişkilerimizi devam ettiririz gibi bir şart ortaya koyarlarsa belki Rusya'nın geri adım atması yani sonuç verebilir. Yani mesela düşen petrol fiyatları böyle bir etkiye neden oldu. Yani biliyorsun son hafta petrol fiyatları düşüyor. Rus bütçesini şimdi haliyle tehdit ediyor. Yani bu devam ederse Çin ve Hindistan gaz ve petrol alımını ne bileyim savaşın bitmesine bir şart koşarlarsa bu takdirde müzakereye Rusya tarafı daha hızlı yaklaşmaya başlayabilir. İşte bu açıdan hani müzakerelerde de yeni adım olarak Hindistan Başbakanı Modi biliyorsunuz Kiev'e gitti. Bugün sabah Kiev'deydi. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ile bir araya geldi. Hem iki ülkenin, yani Hindistan'la Ukrayna'nın ticari, ekonomik ve diğer konulardaki ilişkilerini Konuşacaklar ya da konuştular. Ama asıl konu Modi'nin açıklamasına göre, Hindistan Dışişleri Bakanlığı'nın açıklamasına göre Rusya ile Ukrayna arasında devam eden bu savaşta Hindistan'ın aracılık rolü ve Modi'nin iki tarafa da mesaj taşıma niyeti olarak açıklandı. Yani Hindistan Devlet Başkanı Modi, Rusya ve Ukrayna arasında bir iletişim kanalı olmayı kabul etti. Hatırlanacağı üzere Modi 8 Ağustos'ta Moskova'ya gelmişti. 2 gün burada kaldı, Moskova'da kaldı. Hatta Rusya Devlet Başkanı Putin'in biliyorsunuz özel kendi yaşadığı rezidansına gitti. İlk kabul orada olmuştu. İlk görüşme, ilk temas orada olmuştu. Bu yaptığı resmi ziyaret sırasında Rusya ile yani Putin ile bir araya gelerek Ukrayna ile yapılacak müzakereler konusunda Modi burada Moskova'da dile getirmişti. Ve Modi Rusya ve Ukrayna Cumhurbaşkanları arasında da işte mesaj trafiğini yapabileceğini, müzakereler adına bir fonksiyon ortaya koyabileceğini de açık şekilde dile getirmişti. Modi'nin hem Moskova hem de Kiev ile kurduğu bu temaslar Hindistan'ın uluslararası arenada tabi barışçıl çözümlere katkıda bulunma çabasını ortaya koyuyor. Aynı zamanda Hindistan içinde ne yapıyor? Bir imaj katıyor, bir prestij katıyor haliyle. Modi'nin hem Putin ile hem de Zelenski ile müzakere adına aracı olma teklifi yani sonuç verir mi? Kısa vadede ben bunun da sonuç vermeyeceği kanaatindeyim. Fakat biraz önce söylediğim gibi Hindistan, Çin, yani Rusya ile yaptığı ticari ilişkilerde, ticari kalemlerde bir şart olarak ortaya koyarsa belki bu durumda savaşın bitmesine katkı sağlayacak önemli bir unsur olarak yani ekonomi kalemi devreye girmiş olur. Mesela şimdilerde yani bugünlerde işte düşen petrol fiyatları Rus bütçesini gerçekten tehdit ediyor. Yani petrol fiyatları mesela ABD, Amerika ekonomisindeki yavaşlama riski, yani şu an öyle bir seçim öncesi bir ihtimal ortaya çıktı Amerika'da ve Çin'deki zayıf ekonomik veriler yani petrol fiyatlarına biliyorsunuz etki etti. Brent petrolün fiyatı Londra borsasında 76 dolara kadar geriledi. Yani dolayısıyla uzmanlar petrol fiyatlarında işte 10 dolarlık bir düşüşün Rusya bütçesine yaklaşık 2 trilyon ruble kayıp getirebileceğini tahmin ediyorlar. Dolayısıyla bu da Rusya bütçesine ağır, yani savaş ekonomisi içerisinde olan Rusya bütçesine ağır bir darbe manasına geliyor. Ayrıca Rusya'nın deniz yoluyla petrol ihracatında da hani ciddi zorluklar yaşanıyor, ciddi düşmeler var. Temmuz ayında mesela Rusya'nın Batı limanlarından yapılan petrol ihracatı Aralık 2022'den bu yana en düşük seviyeyi yakalamış oldu. Yani dolayısıyla savaşın etkisi hem deniz ticaretine, petrol ticaretine, denizden yapılan petrol ticaretine etki etmiş oluyor. Hem de petrol fiyatlarının düşmesi sonuç itibariyle Rus ekonomisine etki etmiş oluyor. Yani Rus bütçesinin geleceği ve petrol fiyatlarının önemi, yani bu bilinen bir konu. En büyük kalemi Rusya ekonomisinin bu petrolden ve ikinci aşamada da gazdan gelen rakamlar. Yani sonuç itibariyle Rusya'nın petrol gelirleri mevcut düşüşle birlikte büyük bir tehdit altına da girmiş oluyor. Dünya petrol fiyatlarındaki dalgalanma Rus bütçesi üzerine ne yapıyor? Bu şekilde sert yansımış oluyor. Yani uzmanların hesaplamalarına göre petrol fiyatlarındaki her bir dolar düşüş Rusya'nın yıllık petrol ve gaz gelirlerinde 160-180 milyar rubleye kadar etki edebiliyor. Bu da bir yıl boyunca varil başına 10 dolarlık bir düşüşün petrol federal bütçede, yani Rusya'nın federal bütçesinde yaklaşık 2 trilyon rubleye kadar çıkabileceği görüşündeler. Yani petrol fiyatlarındaki düşüş Rusya'nın bütçe gelirlerine ciddi azalmalara sebep oluyor. Aynı zamanda sınır ülkesi Ukrayna'nın ambargoları da biliyorsunuz, yani Ukrayna topraklarından batıya, ne bileyim Avrupa Birliği'ne falan aktarılan petrolün de ihracatını zora soktu. Mesela bu senenin Haziran ayında Ukrayna Lukoil'e yönelik yaptırımları genişletti. Rus petrolünün ülke üzerinden taşınmasını yasakladı. Bunun sonucunda Macaristan ve Slovakya gibi bazı ülkeler, yani Rus petrolünü almaya devam eden bazı ülkelerde ne yaptılar? Rus petrolünü almayı durdurmak zorunda kaldılar. Yani sonrasında tabii bu ülkenin, özellikle Macaristan'ın bazı girişimleri falan oldu ama halen sonuçlanmış değil. Dolayısıyla eğer Hindistan Devlet Başkanı ve Çin gibi ülkeler petrol, gaz gibi önemli kalemlerde Rusya'ya şart koşarlarsa, dolayısıyla savaşın gidişatında değişiklikler olabilir gibisinden bir kanaatim var. Peki Çin'le Hindistan yani yakın zaman içerisinde böyle bir şartı ortaya koyarlar mı? Yani burada da biraz farklı kanaatler olsa bile, yani ben Çin'le Hindistan'ın bu sonuca geleceğini pek ihtimal vermiyorum. Çünkü Amerika'nın Çin'e Tayvan baskısı yani olduğu sürece, yani Amerika Tayvan konusunda Çin'e baskı yaptığı sürece ve Moskova ve Çin'in Doğu bloğunda Amerika karşıtlığında birleştiği sürece ben bunun mümkün olmadığını düşünüyorum. Ayrıca Pekin yönetimi bu savaşın başlaması konusunda Rusya'nın tahrik edildiğini de düşünüyor. Yani 22 Şubat, 24 Şubat 2022'de Batı bu savaşı durdurabilirdi gibisinden Pekin'in bir yaklaşımı var. Fakat gözüken o ki savaşın gerçekleşmesi bazı küresel etkiler içinde gerekiyordu. Yani bu savaş o zaman gerekiyordu. Yani Rusya bu Ukrayna savaş meydanına çekilmiş olduğu gibisinden Çin'in de böyle bir yaklaşımı var. Ayrıca bunun dışında çok sayıda bölgesel ve ekonomik çıkarlar hem Rusya için hem de Çin için örtüşüyor. Hatta Hindistan için de örtüşüyor. Yani bu üçlü ülke bazı konularda ekonomik çıkarlar açısından örtüşüyorlar. Dolayısıyla yani geldiğimiz gün itibariyle ne Hindistan'ın ne de Çin'in bu konuda ekonomik şartları ön plana çıkararak Rusya bir şart koşacağı kanaatinde değilim. Ama bu madde güncel olarak benim kanaatim var. Yani Amerika ya da diyelim ki G7, G20 ülkeleri eğer bir mutabık sağlarlar da Çin ve Hindistan'a bu konuda baskı yaparlar da bunun sonucu olarak Hindistan'la Çin Moskova'ya baskı yaparsa hani bu kalem ya da bu madde işlemiş olabilir gibisinden düşünüyorum. Savaşın bitmesine etki edebilecek en önemli unsurlardan bir tanesi hem Rusya'da hem de Ukrayna'da iç etkenlerin de devreye girmesi, yani iç etkenlerin de baskı yapması olarak düşünüyorum. Yani ne bileyim halk baskısı, kamuoyu baskısı, ne bileyim önde gelen sanatçıların, uzmanların, ne bileyim politik düşünürlerin, politikacıların falan yönetimlere baskı yapması da sonuç verebilir gibisinden düşünüyorum. Yani bu konuda bunun da artması lazım. Aynı zamanda ekonomideki sarsıntılar da yani müzakereler adına masa kurulmasını hızlandıracaktır. Yani sonuç itibariyle mesela en son Kursk operasyonu bölge halkını biliyorsunuz tedirgin etti. Kırım 2 yıllık salgın sürecinde ve 3 yıllık savaş döneminde biliyorsunuz turizmden toplamda 5 yıl artık Kırım bölgesi, Kırım'da yaşayan insanlar, halk, ne bileyim oteller, restoranlar, mağazalar falan turizm gelirleri artık elde edemiyorlar. Dolayısıyla Kırım gelişememiş oluyor. Yani bu tip baskılar sonuç itibariyle yönetimlere etki ederse yani bu da iç ekonomik sebep olarak baskı yapabilir ve müzakere masasının kurulmasını hızlandırabilir gibisinden düşünüyorum. Yani sonuç olarak savaşın bitmesine artık ekonomi ve bu tip sebepler bir tesir yapabilir. Bıkkınlığa çünkü iki tarafta gelmiş bulunuyor. Çin'in ve Hindistan'ın burada gerçekten büyük ekonomik unsurlardan dolayı katkısının olabileceği kanaatindeyim. Tabii başka bir sebep de Amerika gibi, İngiltere gibi savaşın arkasında duran güçlerin de yani kanaatlarının değiştirmesi konusunda, yani biraz önce mesela söylediğimiz gibi G7, G20 ülkeleri nasıl Hindistan'a ve Çin'e hani etki edebilirlerse demiştik. Aynı bunun gibi G7 ve G20 liderleri Amerika ve İngiltere gibi savaşın arkasında duran unsurlara da etki edebilirlerse yani bu şekilde de müzakere masası hızlı bir şekilde kurulur gibisinden bir kanaatim var. Ama bu yine de hani bugün olacak, bir haftada olacak, bir ayda olacak bir konu değil. Benim kanaatim yine bu bahsettiğimiz etkenler işlemeye başlasa bile 6 aylık, 8 aylık bir sürecin alacağı gibi bir kanaatim var. Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Lütfen YouTube'da daha yeni kişilere ulaşmamız adına beğeni ve abonelik şartlarını yerine getirebilirsek yani teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere.